Biliyor, biliyorsunuz ki Sonic üç çıktığından beri Sonic dördü konuşuluyordu. Ve Sonic dördün içerisinde ne geleceği de konusu tartışılıyordu ama ama Sonic dörtte ne geleceği aslında çok basit. Şimdi ben size bu olayı anlatacağım ama lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aslında bugün Büyük Mağara serisi çekecek, çekecektim ama ama bir talihsizlik oldu. Ben videoyu yayınladım ama çok uzun olduğu için yüklenmedi video, o yüzden. Ben de bu videoyu çektim. O videoda belediye binası yaptıydım o gizli yere. Neyse, diğer yarın Büyük Mağara serisi gelecek arkadaşlar. Büyük Mağara beş gelecek ve onda polis merkezi yapacağız. Neyse, o zaman videoya geçelim vakit kaybetmeden. Biliyorsunuz Sonic üç filmi on yedi Ocak iki bin yirmi beşte yayınlandı. Ve Sonic üçün içerisinde yeni karakter Shadow Shadow vardı. Shadow çok güçlü bir karakter. Shadow, Shadow kimse yenemezdi. Onunla, on, onunla bir şey vardı. Sonic'le bir bağlantısı varmış. Sen, Sonic'le bir bağlantısı. Shadow'la baba, Sonic'in babası olduğunun ilgili bir şey mi var? Şimdi, neyse bu konular tartışılmaz. Şimdi Sonic dört filminde size bir detay vereceğim. Sonic dört filmindeki karakterler, yani Sonic dörtteki karakterler Silver, Silver gelecek mi? Yani Silver arkadaşlar çok büyük, çok büyük bir ihtimalle gerçek arkadaşlar. Yani yüzde doksan beş oranıyla gelecek arkadaşlar. Yani Silver gelmezse artık ne gelecek? Yani Sonic dört filminde Silver'ı göreceğiz büyük ihtimal. Yani Silver başka ne olabilir? Amy olacak. Amy Rose olacak arkadaşlar. Şimdi Doktor Eggman gitti biliyorsunuz. Filmin sonuna doğru gitti. Ve Doktor ve Doktor Eggman'den sonra ne bir karakter gelecek mi? Yani Doktor Eggman yerine bir karakter gelecek mi? Aslında evet, bu gelecek arkadaşlar. Sonic Doktor Eggman'in yerine başka bir karakter gelecek. Ve bu gelecekten gelecek. Yani gelecekte Silver Amy vardı. Ve o kötü adam vardı. Yani kötü Doktor Eggman'in yerine geçecek kişi kişi vardı. Ve Doktor Eggman'dan bin kat daha güçlüydü arkadaşlar. Bin kat daha güçlüydü ve bu do ve bu Sonic dörtte çok büyük ihtimalle göreceğimiz bir karakter. Yani Silver'dan daha yüksek olamaz. Yüzde seksen olanı oldu ama Doktor Eggman öldü arkadaşlar Sonic üç filminde. Bir reaktör patlaması gerçekleşti ve öldü arkadaşlar. Ben bir canlı yayın açtı Doktor Eggman orada. Konuşmasını yaptı ve gitti arkadaşlar. Ve şimdi orada Shadow da gitti zannediyoruz ama aslında Shadow geri dönmedi. Filmin çok az sahnesinde, yani filmin bitiş sahnesinde Shadow yerden bir yüzük alıyor ve bu yüzük hani kolunda çıkarttıydı ya, o yüzük arkadaşlar. Ve o yüzük ve o yüzükle beraber arkadaşlar o yüzüğü aldı ve ve film ve film bitti arkadaşlar. Yani yani Shadow aslında ölmedi arkadaşlar. Dördüncü filmde Shadow yine gelecek. Yüzde yüz oranı ile gelecek. Ben tahmin ediyorum. Ama ben neyse şimdi arkadaşlar şimdi Metal Sonic oyununa gelin. Biliyorsunuz filmin biraz son sahnesinde, yani biraz böyle kırk beş böyle bir saat bir saat kırk beş dakikasında bir saat kırk beş dakikasında Metal Sonic ve Sonic kapışıyordu arkadaşlar. Yani aslında Knuckles ve Tails Sonic'le beraber yarış yapıyorlardı. Ama Sonic yendiği için yani Metal Sonic'le ortaya çıktı. Şimdi bu Metal Sonic'leri kim gönderdi? Metal Sonic'ler gelecekten geldi. Yani gelecekten ta buraya doğru geldi.
Yukarı yapacağım da.
İşte böyle Metal Sonic de böyle gelmiş oldu. Yeni Doktor Eggman, yeni Sonic, Metal Sonic ve yeni Silver ve Amy Rose. Yani birçok karakter var bu filmin içerisinde. Ve filmin tarihinde yirmi dokuz Mart iki bin yirmi yedi tarihinde gelecek.
Ben de aynı ceza
Yani çok var daha. Ve şimdi iki bin yirmi beşin Mayıs ayındayız. Ama ama filmin fragmanı iki bin yirmi altının Aralık doğru e, gelecektir. Yani gelecektir. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın Büyük Mağara serisi var.
O zaman görüşürüz ve sağdan ve soldan çıkan videoya tıklayarak onları da izlemeyi gidebilirsiniz. O zaman görüşürüz ve bay bay.